Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber PewDiePie'in oyununa devam ediyoruz. Ee, PewDiePie'in oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir de size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu videodan sonra e, üç dört gün video gelmeyecek. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, kaç video çektim? Hala on bir aboneyiz. Ee, biraz e, abone olursanız sevinirim daha fazla. Ee, bir de şunun duyurusunu yapayım. on dört abonede yüzümü göstereceğim. Tekrardan söyleyeyim. on dört abonede yüzümü göstereceğim. Ee, bir de Arda Yavuz, Arda Yavuz'la beraber ya birinci kanalına ya da ikinci kanalına video çekecektik ama iptal oldu. <coughs> Kusura bakmayın. Ee, biz hemen devam edelim. Hmm, hemen kolaydan başlayalım. En son Mark Pillar'la beraber PewDiePie aynı oyundaydı. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, PewDiePie oyunu e, çok beğenilmese de, çok beğenilse de ben hala bu oyuna devam etmek istiyorum. Çünkü oyun ilgimi çekti. Yani güzel bir oyun. Ha, ben oynatıyorum. Lanet olsun adamım. Ben oynatıyorum. Abi çok iyi ya. Çok zevkli. Ee, fazla like alsa da devam edeceğim. Fazla like almasa da devam edeceğim PewDiePie oyununa. Ee, çünkü ben oyunu çok sevdim. Ee, sizin de sevmenizi tavsiye ederim. Yani zorlamıyorum ama oyun çok güzel. Ee, bana göre çok güzel bir oyun. PewDiePie oyunu. Zaten sizlere de öneririm ama oyun ücretli ama güzel bir oyun. Oha, ne iş? Bulutlarda gökkuşağı atı. Abi öldüm. Ay gökkuşağı atı ne ya? Öldüm ya. Hop dur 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 dur. Bir dediğim gibi arkadaşlar Arda Yavuz'la ya birinci kanalına ya da ikinci kanalına video çekecektik. Olmadı. Ama belki yarın çekebiliriz videoyu. Abi oyun çok saçma değil mi ya? O abi U F O'lar var. Oğlum bunlar ne? <laughs> Abi oyun çok saçma ama oyun çok güzel.
Abi Minecraft çekmezsen abonelikten çıkarım. Abi U F O oyunu çekmezsen abonelikten çıkarım. Abi dayak yemezsen abonelikten çıkarım. Abi Amerikan güreş oyunu çekmezsen abonelikten çıkarım. <laughs> Taklit yapıyorum. Evet, burayı da aldık. Şöyle bir alalım. Oh, çok iyi. This pill the PewDiePie man. Aha, seni buldum yazıyor. Adam mı oldun ha? Yiyorsa sık. Yiyorsa sık hadi. Ha, bu o bombalarını at. Hadi lanet bombalarını at. Allah seni alsın. Allah seni alsın götürsün yeşil tanklı. Bak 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 nasıl da kaçıyor bebeğe bak. Ben kaçıyor muyum? Bir kalbim var ama ben hala kaçmıyorum. Biraz adam ol, akıllı ol. Hayır, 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 hayır. Hayvanıma sıkma. Kedime sıkma. Kedimi bilmiyorum ama. Kedime sıkma. Kedime silah sıkma. Abi ölmedik değil mi? Ölmedik, ölmedik. İşte budur, ölmedik. Hayır. Hem biz öldük hem de kedimiz öldü. Tamam, geç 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 geç. Abi yok böyle bir şey, öldüm. Ama buraya geçeceğim. Ama buraya geçeceğim. Dur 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 dur. Sen bittin. Sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Kaçma. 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 Sen bittin oğlum. Seni öldüreceğim. Sen benim hayvanımı öldürdün. Al sana. Al. Hayvanlarımı öldürdün sen benim. Bütün hayvanlarıma zarar verdin. Pislik herif. Allah seni alsın. Abi ben gene öldüm ya. Abi yok böyle bir şey ya. Abi gene öldüm. Hop hop. It is the time show man. Show man. Hadi geç geç geç. Bu sefer geçeceğim. Bu son deneyişim. Bu sefer geçeceğim. Seni öldüreceğim. Kedi ve köpeklerimi öldürdün pislik herif. Geber! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Beyler onun silahlı silahlı sıkan, yani şu mavi bölgeye ve şu silah sıkan yerlerini ele geçirelim ki silah sıkamasın. Ha şimdi bitti ne oğlum? Ha şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Öldü. Öldün sen. Bu sefer son deneyişimdi. Hayır. Ha ben ölmedim. Ya abi yok böyle bir şey ya. Bu son deneyişim. Bu harbi son deneyişim. Bu son. Bunu da yapamazsak artık. Dur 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 dur. Bu sefer yapacağım. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım oğlum. Seni bulacağım oğlum. Hemen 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 zarar olan bölgelerine, zarar zarar veren bölgelerine sık, zarar veren bölgelerine sık. Silah atan yerlerine sıksana. Hadi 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 hadi. Allah Akbar. Allah Akbar. En iyi yoldan gittik, işte budur. Allah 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 Allah. Abi yok böyle bir şey, abi yok böyle bir şey. Bir kalple neler yapıyorum. Abi ya yok böyle bir şey ya. Abi hayır, abi hayır, abi hayır. Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Dur, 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 dur. Ya abi yok böyle bir şey ya. Ben buna katlanamayacağım. Abi yok böyle bir şey ya. Kaç defa denedim olmuyor ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ya ne diyeyim? Allah seni alsın. Bu sefer konuşmayacağım ve odaklanacağım. Bakalım o sefer yapabileceğim mi? İyi seyirler. Sinemalarda. Oğlum bu sefer seni öldüreceğim yeşil tank. Havada uçan yeşil tank. O bir efsane. The pewdiepie havada uçan tankı öldürdü. Abi ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Abi öldüm ya. Bu son. Bu harbi son. Bu vallahi son. Söz veriyorum ki bu son. Bu da olmazsa artık hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bu da son deneyişim. Dur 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 dur. Hop al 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 al. Al bakalım al bakalım. Bittin sen, bittin oğlum sen. Zaten sinirliyim. Bittin sen. Bittin. Kaçamazsın hiçbir yere, bittin. Bu sefer bittin. Ne oldu korkak bebek? Ne oldu he? Ne oldu ne oldu? Bu sefer geçeceğim, bu sefer geçeceğim. Dur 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 dur. Zaten sinirliyim, bu sefer sen bittin oğlum. Kaçamazsın da. Oo. Oğlum çok iyi gidiyorum, çok iyi gidiyorum. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 hadi. Şuralara zarar ver. Hadi hadi oraları patlatmamız lazım. Oralardan roket atıyor. Ya ben neden rokete gidiyorum? Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Allah seni alsın, Allah seni alsın, Allah seni alsın, Allah seni alsın. Abi yok böyle bir şey. Bitmez bu oyun ya. Çabuk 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 roket atan bölgeleri işte, roket atan bölgelere işte budur. He, adam mı oldun? He he niye anonim oluyor? Ne bakıyorsun? He, adam mı oldun? Geber. Za za böyle sinirlenirsin. Ben çok sinirlendim oğlum demin. Şimdi onun uçuş şeylerini de etkileyelim ve oradan da bu biter. Dur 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 dur. Hop geber oğlum. Abi hayır. Ha, ben ölmedim. Ne oldu, geçtik mi? Geçtik mi? Lütfen geçtik de. Ben o kadar uğraştım. Ah. Kuzey Kutu'daki kardeşimin intikamını alacak. İşte budur, patlattık. He, adam mı oldun? He, adam mı oldun? İşte budur beyler, geçtim. İşte budur. İşte budur. Geçtim galiba. İşte budur man. Piş. Budur. Öldürdüm onu. Geberttim onu. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.